Herkese merhaba arkadaşlar. Ben e, bugün e, Toca Life'da ailemi ve kendimi yapacağım. E, tabii açılabilirse. E, ben eskiden böyle bir şey yapmıştım kendi şey, çapımda. O duruyor şimdi. E, o yüzden şimdi buna göre yapacağım. Şu ben olayım. Bu ben olayım. Direkt ilk başta benim. Bu ne? He. Ten rengi güzel olsun. Ben kıvırcık saçlıyım, o yüzden benim saçıma en uygun bu oluyor ve ee, renk olarak en güzel siyah bence bu. Çünkü şunun siyahını daha çok uyduruyorum ve siyah bence bu daha güzel. Ve benim aşırı kirpik, çok aşırı diyeyim de kirpikliyim ben ve benim bayağı bayağı değil de şey kirpiğim var ve aynı böyle. Bu karakter bana benziyor. Minnoş burunlu, minik. Ve ee, kaşlarım bu kadar çatık değil tabii ki. Şeyim de yok. Şu. Siyah zaten, ben bunu siyah yapmıştım. Ve ben bunu çok beğeniyorum. Şu mu? Şu mu? Bence şu çok daha güzel. Ve benim yanaklarımda çok güzel allıklar var. Hayır, bu değil. Bu. Bu ne? Yok, bu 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 bu. Ve şimdi geldik kıyafete. Benim en sevdiğim kıyafet bu. Tabii ki de hemen ben bunu giyeceğim. Hı hı hı. Ve dur. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Yavaş, yavaş, yavaş. Tamam. Kafam karıştı ilk başta ve benim gerçekten şuna benzer kelebekli tokalarım var. Şu da bayağı güzel ama ben daha çok şunu seviyorum ve buna biraz benzeyen kelebekli tokalarım var. Bu ne? Tabii dur. Hayır. Heh. Tamam. Ve benim gözlüğüm var. Ama pembe gözlüğüm var. Yani şöyle bir gözlüğüm var. Ama şunun gibi bir şey camlı ama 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 aynı şunun gibi de pembe camlı. Yani şu ikisinin birleşimi gibi. Dur. Alacağım, böyle bu ikisinin birleşimi olacak. Hem pembe hem de şey olacak. Ama o yüzden en çok daha bu benzediği için bunu şey yapacağım. Ee, bu annem olacak. He. Ya gir. Bu annem olacak direktman. Çünkü e, en çok o benziyordu. Heh.
Şimdi saç olarak yine e, annemin de saçı aynı şey gibi ya da yok. Yok. Bu aile olsun. Evet, aile saçı sarı zaten. Aile olsun bu. Ayla, Ayla'nın saçı aslında şöyle. Hayır, böyle değil. Şöyle saçı. Ama tabii ki de Ayla erkek olmadığı için saçını böyle yapacağım. Ee, yani bir bebeğin en fazla o kadar olabilir şeyi çünkü. Bu değil, bu bu. Bu bu ya. Bu. Ve ağzı bu daha iyi. Ben birkaç kere bunu ya da bunu kullanmışlığım var ama bunu hiçbir zaman kullanmadım. Ben bunu hiç sevmem. En çok bunu severim. En çok. Sonra bu. Sonra bu. Ve Tontişimin de böyle yanakları pes pembe. Bazen bir kere ısırmışlığım da var hatta. Ayla bazen tokalarımı çalıyor. Sonra gözlüğümü çalıyor. Kafamdan alıyor. Bir sürü şey yapıyor. Ben onu biliyorum. Hatta kızıyorum ama anlamıyor. Öyle. <laughs> Bazen çok sinir oluyorum. Ama aile de böyle çok tontiş ama şey yaramaz. Şimdi ama açamadım şimdi ben, ben bunu açamadım ama. Ya açıl. He, aferin açıldı. Bu da annem olacak. Kırmızı burunlu olarak. Kırmızı burun. Şimdi annemin saçı direktmen şöyle. Daha ama azıcık daha siyahının da azıcık daha koyusu. Saçımızın rengi aynı oldu. Ve annemin kirpiği az var. Var ama az var ve şu kadar az annemin kirpiği de yine şey ama annemin burnu şey değil. Kırmızı değildi. Ve e, şu bu zaten ben başka şey kullanmıyorum. İlla bu olacak. Ve kırmızı da olmayacak. Siyah olacak. Biz siyah bir aileyiz. Ya gir. Heh. Bazen girmiyor, sinir oluyorum. Dur, nerede kalmıştım? He. Ağzı direktmen böyle. Hey. Ya da yok ya. Şu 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 şu. Şu. Annemin şeyi ya da şöyle.
Annemin şeyi böyle. Kıyafet olarak direktmen olarak. Ay bu ne ya, ben niye burayı? Direktmen olarak bunu seçiyorum. Çünkü bu anneme bayağı yakışır. Dur. He, böyleymiş, tamam. Bir şey öğrenmiş oldum. Neyse. Aa. O M G. Hayır, bu değil. Bu da değil. Bu da değil. He, bu. Dur. Bir şeye bakacağım. Burada neler var? Üç tane var. Bir bu, bir bu, bir de bu. Tamam. Öğrenmiş oldum. Başka yok. Tamam. Bilmiyordum, öğrenmiş oldum. Aa, ajan kıyafeti. İlk defa görmüyorum ama yani çok dikkatimi çekmiyordu. Acaba başka şey var mı ya? Hmm. Hayır. Annem bu. Diğer ve annemin kafasında genellikle bu. Evet, bu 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 tarz. Ve annem gözlük takmaz. Evet, takmaz. Takmaz takmaz. Takmaz takmaz. Bazen sorguluyorum acaba yanlış mı yaptım diye. Yok ama yok yok yok. Ha. Doğru yaptım, doğru yaptım. Doğru yaptım. Hı hı, hı hı. Hadi açılırsan daha çok sevineceğim ama. Benim ama benim tenim azıcık kara oldu ya. Annemlere bak, bir bana bak. Ben bunu değiştireceğim. Sevmedim. Şimdi tenimin azıcık daha e, açığını. İşte bu. Bitti. İki dakikada yaptım. Şimdi tam bir şey olduk. Aile de gelsin bana. Aile bak, sana da şey koydum. Şimdi alma benim şeyimi. Şimdi ben götüreyim. Asarım, tutun. Aferin. Şimdi uçalım. Şimdi sırada babamda. Babam hemen babamın saçını yapalım. Ee, babam şu olacak. Gelebilirse hemen. Sen şunu tut. Babam hangisi olsun? Hmm. Hmm. He dur bu. Sen benim babamsın artık. Çekil. Uç. Uç be. Ya. Uç. Heh. Benim babamın saçı. Şu. Gel. Gel.
Hem bir git. Şöyle. Ben neredeyim? Bizim şeyimiz daha güzel. Şimdi şimdi nereye uç? Al aç şunu. Aç şunu. Aç şunu. Aç şunu, hadi uç şimdi. Akşam da oldu. Sabah olsun. Tamam, sabah ol. Şimdi de şuraya geçelim hemen. Kıyafet için koştura koştura giden ben. Hey, gel buraya. Neredesin? Gel baba. Yok sen olmazsın. Uç. Uç. Girmezsin sen. Uç. Poşet. At direkt. Uç. Hayır, at. Nereye gitti? Nereye gitti? Çok merak ettim. Uçacak mı acaba? Gel sen de. Ne yaptım? Çöpe attım ben az önceki kıyafeti ama. Gel sen poşetin içinde dur. Baba sen şimdilik şuna duracaksın. Hayır, bunu dur. Şöyle hemen aileye de kıyafet alayım da. Ee, koy. Şöyle koy. Üzerine bunu koy. Hayır. Ya git sen. Sen de git. Üzerine şunu koy. Miniş nerede? Gel miniş. Koy şu çantaları. Hı. Koydum. Al şunu. Git şimdi. Geldim. Galiba. Gel babiş. Sen de git.
Dur. Hayır. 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 Sen git dur. Ben şurada bir şey yapacağım. Tamam. Şimdi bir şey yok. Ben gideyim. En son nerede buluşacağız? En son tiyatroda buluşsun bunlar. Aile olarak biz kendim şimdi e, dur. Sen uç bir. Şimdi bu benim babam. Tutun şunu. Ben, ben, Ayloş ve annem birlikteyiz. Şok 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 şok. Şok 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 şok. Şok şok. Öf, koyamadım. Heh. Sen git. Ama ama. Böyle olacak. Oh my ya. Ama yani bir koyamadım. Bir koyamadım. Sıkıntı. Dur hayır. Trabzon sen gelme. Git. Hayır gitme. Uçma. Uçma. Yavaş. Az daha. Yavaş. He? Bir şey deneyeceğim. Hı. Dur. Hayır, hayır, hayır git. Şey böyle şey oluyor, tamam. <laughs> Hep babam, annem, uçmayın, Ayloşum, tutun Aylay'ı. Ve ben, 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 ben. Ben mi daha güzel oldum? Ay, ay, Ayloş mu? Annem mi yoksa babam mı? Babam tabii ki de hayır. Git. Hey. Dur şunu alabiliyor muyuz? Ama alamıyor muyum? Alamıyor muyum? Alamıyor muyum? Tamam alamıyormuşum. Merhaba, merhaba, merhaba. Ee, ben son olarak fotoğraf gibi çekinerek Hı. Dur. Hayır. İlk aylı duracak ki şey olsun. Hı. Şöyle. Hı. Tam olduğu yerde durmuyor ki. Bir durduramadım ya. Hı. Ee, aileyiz. Biz bir aileyiz. Görüşürüz arkadaşlar. Ve e, bugün ben ailemi yaptım. Bu yine babam, annem, Ayloş ve ben. Ayloş da e, siz anlamışsınızdır umarım diye düşünüyorum. Tekrar ben açıklamasını yapayım. E, kardeşim, kız kardeşim. Ve ama o daha ona daha çok Ayloş diyorum. Ponçik diyorum, bebiş diyorum. Çünkü çok tatlı. Bebişim o benim. Ben bazen onu yiyorum. Öyle. Geçiyor. Görüşürüz. Yakalım şu mumu da. Başka yemeyen var mı? Ayloş. Ah şeker. Bizim evde yok. Bari şimdi sen al. Bay bay. Ama ya dur. Hmm. Hmm. Ne oluyor? Ben niye yapamıyorum? Heh, tamam. Görüşürüz.